Merhaba sevgili yükselen teraziler, Kasım ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz ve sizin için de süreyi başlatıyorum. Evet sevgili teraziler, Kasım ayı çok önemli bir ay. Hepimiz için çok önemli ama sizler için de çok önemli bir ay. Hadi gelin şöyle bir detaylarına bakalım. yirmi bir Kasım'a kadar Güneş Akrep Burcu'nda, yani sizlerin para evinizde olacak. Demek ki yirmi bir Kasım'a kadar ki bütün odağınız parada, değil mi? Şimdi ayın başında iki Kasım'da Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Sizler için üçüncü evde demek. yirmi bir Kasım'dan sonra da Güneş Yay burcuna geçiş yapacak. O da üçüncü evinizi anlatıyor. Demek ki yirmi bir Kasım sonrası Güneş ve Merkür üçüncü evde buluştu. üçüncü ev nedir? Kardeşlerimizi anlatıyor, yakın çevremizi anlatıyor, akrabalarımızı anlatıyor, eğitim almayı anlatıyor, seyahat etmeyi anlatıyor. yirmi bir Kasım sonrası birazcık gündeminiz hareketli olacak gibi duruyor. Ama yirmi yedi Kasım'da burada bir Merkür Retrosu başlayacak sevgili yükselen teraziler. Ee, demek ki birazcık bazı aksilikler olabilir. Ee, yapmak istediğiniz planlarınızda e, aksamalar, gecikmeler söz konusu olabilir, iptaller olabilir. Veya kardeşinizin bazı hayatında olumsuzluklar olabilir. Ondan alacağınız bazı mutsuz haberler olabilir. E, ayın sonunda biraz işler karışacak. Ve ama şunu unutmuyoruz, her Merkür Retrosu elbet bir gün biter. O yüzden üzülmeye gerek yok. Şimdi Venüs nerede? Venüs Yay burcunda on bir Kasım'a kadar. on bir Kasım'dan sonra Oğlak burcuna doğru geçiş yapacak. Şimdi Oğlak burcu sizler için dördüncü evi anlatıyor. Demek ki ev, aile, yuva, yaşam alanı ve ebeveynliğinizle ilgili bir alan. Burada Venüs varsa demek ki bir şeyleri güzelleştirmek, iyileştirmek isteyebilirsiniz. Evinizi böyle yeniden bir dekore edebilirsiniz. Yeni tablolar alabilirsiniz. Belki yeniden bir boya badana yaptırabilirsiniz. Yeni eşyalar, mobilyalar satın alabilirsiniz. Ve yine bu dönemde ebeveynlerinizin hayatında olabilecek ve onlardan size gelecek güzel, olumlu haberlerden de bahsedebiliriz. Şimdi ayın en önemli transiti, en önemli olayı nedir? Mars'ın Aslan Burcu'na geçişi. Mars dört Kasım'da Yengeç Burcu'ndan Aslan Burcu'na doğru geçiş yapıyor. Şimdi Aslan Burcu neresi? Sizler için on birinci ev alanını anlatıyor. on birinci ev sosyal çevremiz, kalabalıklar, gruplar, işte yardım kuruluşları, dernekler, vakıflar, bu alanları anlatıyor. Demek ki Mars da Aslan Burcu'nda burada olacağına göre Mars Aslan Burcu'ndayken şunu unutmayalım. Öfke, agresyon yükselir, sinirler yükselir, kavga enerjisi yükselir. Bunu hem bireysel hayatlarımızda görebileceğimiz gibi hem dünya üzerinde maalesef deneyimliyor olacağız Kasım ayı boyunca. Sizler de bu öfkeyi on birinci evde alacaksınız. on birinci ev Sosyal çevre olduğuna göre demek ki bu ortamlarda biraz gergin olabilirsiniz. Sizin böyle üzerinize gelen insanlar olabilir. Böyle arkanızdan iş çevirenler olabilir. Hakkınızda böyle yalanlar, iftiralar atanlar olabilir. Çok dikkatli olmanızda fayda var sevgili yükselen teraziler. Evet sevgili teraziler, Kasım ayı dediğim gibi çok önemli bir ay. Yeni ay ve dolunayları da var. Onları ayrıca çekeceğim kanalımda. Ancak bu Mars'ın Yengeç ve Aslan Burcu transiti ile ilgili çektiğim bir yayın var. Uzunca bir süreyi kapsıyor çünkü bu transit. Onu kanalımda bulup lütfen dinleyin. Bu on yedi Ekim'den beridir devam eden bir Koç dolunayının gergin enerjisi Kasım ayında tap noktalara ulaşabilir. O yüzden bu dönemi sakin geçirmenizde fayda var. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın. Ve kanalımıza da lütfen abone olunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.